Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde merkezin içerisinde denize yakın bir konumda şu arkamda görmüş olduğunuz üç artı bir açık mutfak, üç arı ve cebandan oluşan havuzlu villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamız bitmiş. Şu an oturuma hazır, iskanı vesaire alınmış, kat mülkiyetine geçiş sağlanmış. Abonelikleri dahil yapılmış. Şu an oturma sorun teşkil edecek hiçbir eksiğimiz kalmadı. Direkt siz tapunuzu yapıp evinize gelip oturabilirsiniz. Bölgesine göre çok çok yüksek bir rakama sahip değil. Bölgesinde şu an on beş yirmi milyona da villa var. Tabii ki onlar farklı villalar. Bu bitecek nizam yedi milyon T L. Yani burada şu an şöyle söyleyeyim sizlere. Çok çekim yapıyoruz. Dediğim gibi villa çok geziyoruz. Bölgesinde olan villalarda şu an havuz olmayan villalar dahil altı milyon yedi yüz elli, yedi milyon, yedi milyon iki yüz elli bandında. Yani bu yedi milyon T L olarak şu an piyasaya çıktı. Yani şu an satışa başladık. E, çekimlerini falan yapıyoruz. Emin olun değerinde. Değerinde çok abartılı bir fiyat değil. Çok çok böyle kelepir bir malla değil tabii ki. Adam kendi malını yapmış, şu an satıyor. Gerçekten güzel bir rakama. Dediğim gibi dostlar, güzel bir rakama şu an satılık. Evet dostlar, gördüğünüz üzere güzel bir villa. Son derece güzel bir işçilikle yapılmış. Kesinlikle içi dışı vesaire çok güzel düşünülmüş. Yani bunun sahibi de çok sevdiğim bir arkadaşımız, bir kardeşimiz. Kenan, buradan Kenan'a da çok selam olsun. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Yani nizami bir şekilde yapılmış. Ön cephe dostlar. Ön cephe olması çok büyük avantaj tabii ki. Hemen ön tarafından yol geçiyor. Yanında da köşe var zaten. Çok böyle dar alan içerisinde değil. Kesinlikle böyle rahatlıkla oturup tatilinizin keyfini çıkarabileceğiniz, çocuklarınız için, torunlar için güzel bir yatırım olacak bir bölge. Çünkü Efeler bölgesi denize yakın bir konumda. Kesinlikle çocuklarınıza çok güzel bir yatırım bırakabilirsiniz bu villayı alarak. Evet dostlar, tanıtıma geçelim. Ön tarafta girişimiz var. Hemen girdiğimiz gibi sol tarafta havuzumuz var. Havuz ve bahçe alanının tamamına gri bir seramik döşenmiş. Şöyle göreceksiniz, havuz başlığının tamamına seramik döşenmiş. Niye diyeceksiniz? Burada havuz var. Mesela çocuklarınız geliyor buradan havuza atlıyor. Duvarlar falan ıslandığı için hepsini seramik kaplamışlar. Dış cephede çok güzel bir işçilik yapılmış. Boncuk dekoratif tercih edilmiş. Dostlar, bu boncuk dekoratif uzun ömürlü bir malzeme. Uzun ömürlü bir malzeme. Çünkü niye diyeceksiniz? Bu suya karşı dayanıklı bir malzeme, güneşe karşı dayanıklı bir malzeme. Yani evinizi hem ısıdan hem nemden hem rutubetten kesinlikle çok güzel şekilde koruyan bir malzeme. Gördüğünüz üzere orta kata da e, kaplama çalışması yapılmış. Orada orta katta, yani odaların olduğu bölmede ısı yalıtımı ikiye katlamışlar. Yani şu duvarın içinde zaten B I M S dediğimiz bir malzeme uygulanıyor. Ama burada kaplama da yaparak hem dekor yapmışlar değerli dostlar, hem de ısı ve ses yalıtımını, su yalıtımını ikiye katlamışlar. Güzel bir boya seçimi olmuş kesinlikle. E, Jotun bir boya tercihi yapılmış. Gördüğünüz üzere güzel bir boya seçimi olmuş. Dış cephesinde aplikleri falan konmuş değerli dostlar. Bunun bir de akşam çekimini yapacağız kesinlikle. Çünkü şu an değerinde, yani Şimdi biz de bu işi yapıyoruz, bu işin ticaretini yapıyoruz, esnaflığını yapıyoruz. Bizim için satılabilecek olan mal kesinlikle ön planda olur. Yani biz buna daha çok çalışırız, daha hızlı bir şekilde satmaya çalışırız. Hani mesela bölgesinde villa vardır yedi milyona, altı milyona. Hani biz gidip de orada hemen yanında yedi milyon olan bölgede on milyonluk bir villayı çekmeyiz. Hani aynı emsalde olduğu sürece çekmeyiz. En uygununu, en mantıklısını çekmeye çalışıyoruz sizlere. Çünkü e, bir an önce satmak istiyoruz gerçekten biz de. Bu şu an satılacak bir mal değerli dostlar. Bahçe alanının tamamına seramik döşenmiş, üç adet e, çam ağacı konmuş. Yani keşke burada ince de bir e, toprak alanımız olsaydı iyi olur muydu? Olurdu bence. Ama hepsine seramik düşünmüş değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları kurmuş değerli dostlar. Isı pompası ve klima tesisatları kurmuş burada. Siz isterseniz kışın kalacaksanız ısı pompanızı buraya kurup evinizi bununla ısıtabilirsiniz. Şöyle geçelim içeriye. Buradan verandaya geliyor dostlar. Şuradan havuz alanına geliyor zaten. Güney cephe. Güzel bir villa kesinlikle. İçeri geçelim. Dostlar dışarıda çok güzel bir işçilik yapmıştı gördüğünüz üzere. İçeride de aynı işçiliği göreceksiniz kesinlikle. Girişte bizi güzel bir çelik kapı karşıladı. Hemen sağ tarafta girdiğimiz gibi bizi şöyle büyükçe bir portmanto ve vestiyerimiz karşılıyor. Şurada portmanto, şurada da ayakkabılık vesaire şu şekilde akrilik bir malzemeden güzel bir dolap işçiliğiyle yapılmış. Hani güzel avantajı ne diye soracak olursanız dostlar, bütün malzemeyi çok güzel bir dekor işçiliğiyle birbirine uydurmuşlar. Mesela şu kapakları, mutfak kapaklarını, ondan sonra ünite kapağını vesaire çok güzel uydurmuşlar. Bir de çok güzel bir ünite tercihi olmuş. Çok güzel bir ünite tercihi olmuş. Yani ünite işte televizyon koyduğunuz zaman buraya ekstra bir dolap, çekmece vesaire uğraşmayacaksınız. Hazırda üniteniz kurulmuş değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatları kurulmuş. Klima tesisatları burada dostlar, ısı pompası tesisatı da burada. Siz kışın kalacaksanız evinizi bununla ısıtabilirsiniz. Yani normalde İstanbul'da yaşadığınız gibi, ya da Avrupa'nın herhangi bir yerde yaşadığınız gibi peteklerinizi takıp evinizi ısıtabilirsiniz değerli dostlar. Zeminde seramik seçimi kesinlikle güzel olmuş. Ortadaki avize şık duruyor değerli dostlar. Etrafında böyle kapalı spot dönmüş. Şurada mutfağa gelmiş. Dostlar mutfak seçimi de kesinlikle güzel. Gayet şık görünüyor. Yani böyle son model artık güzel malzemeler kesinlikle. Şu yanda led var ama bu led'i nereden yakıyoruz bilmiyorum. Şurada buzdolabı alanı gelmiş değerli dostlar. Tavana kadar çıkması güzel avantaj olmuş. Tezgah üstünde granit bir mermer çalışması, duvarda seramik tercih edilmiş. Burada çift gözlü bir dolap tercih edilmiş dostlar. Bu güzel avantaj. Kesinlikle bu güzel avantaj. Bu şekilde çalışılması kesinlikle güzel bir avantaj olmuş. Niye diyeceksiniz? Çünkü burada bardakta elinizin altındaki malzemeyi vesaire siz buraya yerleştirebilirsiniz. Diğer malzemenizi vesaire şu üste yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere güzel bir işçilik yapılmış. Akrilik malzeme tercih edilmiş. Şurada da ankastre setinin alanı hazırlamış. İşte set üstü ocak, davlumbaz setinin girişi dahil hazırlanmış. Siz direkt sadece davlumbaz setinin girişini dışarı vereceksiniz. Burada da boy dolabı hazırlamışlar dostlar. Fırın, mikrodalga. Kesinlikle güzel bir işçilik yapılmış diye düşünüyorum. Tavandaki ters tavan da gayet şık görünüyor. Hani ben böyle her şeyi beğenerek söylüyorum ama umarım sizler de düşüncenizi bize yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz değerli dostlar.
Gördüğünüz üzere alt katta da yani merdiven altında da bir W C çalışması yapılmış. Yani bence alt kata yetiyor zaten. W C'si, lavabosu vesaire hazırlanmış. Çamaşır makinesinin alanı vesaire hazırlanmış değerli dostlar. Geçelim yukarıya doğru. Alt ve bir mermer tercih edilmiş. Alta ledler konmuş. Korkuluk olarak da alüminyum kare bir korkuluk tercih edilmiş değerli dostlar. Dediğim gibi üç adet odamız var. iki adet odamız bu katta. iki adet odamız da kullanışlı kesinlikle. Geldiğimiz gibi hemen bizi uzunca bir hol karşılıyor. Tavanda ters tavan çalışması yapılmış. Şöyle sırasıyla gidelim bence. Böyle hiç bozmadan sırayı. Dostlar üç adet odamız var. Üçünde de iki kişilik yatak takımı rahatlıkla sığıyor. Buraya yatak başı gelir. Tavana ters tavan yapılmış değerli dostlar. Spotları falan takılmış, avizesi takılmış. Evin tamamına ısı pompası ve klima tesisatı kuruldu diye sizlere. Burada köşe başına gelen bir balkonumuz var. Yani şimdi buranın iskanı alınmış ya. İstenirse bu balkon şu köşeye kadar uzatılabilir. Buradan direkt, direkt uzatılır şuraya kadar. İstenirse uzatılabilir. Gayet kullanışlı bir hale gelir kesinlikle. Şu anda çok büyük değil ama gayet kullanışlı. İki adet odamız var dedik sizlere bu katta. Yine bu odamızda da aynı şekilde büyükçe bir yatak odası takımı rahatlıkla sığar değerli dostlar. Buraya yatak takımı gelir tam buraya. Şuraya da dolap çalışması yapılabilir. Zeminde seramik çalışması yapılmış. Oda seçimlerimiz kesinlikle güzel olmuş, kullanışlı olmuş. Ben kapı seçimini kesinlikle çok beğendim değerli dostlar. Amerikan e, M D F panel kapılar tercih edilmiş. Gayet şık görünüyor. Ortak W C banyomuz bir oda büyüklüğünde dostlar. Bir oda büyüklüğünde. Yani normalde bu kata üç tane küçük oda sığıyor ama bu dört artı birde de üç artı bir yapmış. iki tane büyük oda sığdırmış. Şurada Vitra'nın gömme rezervuarı değerli dostlar. Hilton lavabomuz. Burada da çamaşır makinesinin alanı hazırlanmış. İşte ee, deterjan da şuydu buydu vesaire buraya koyarsınız. Buraya da termosifonu tercih etmişler. Aynı şekilde dolap yapmışlar değerli dostlar. Burada da büyükçe bir duşakabin alanı hazırlanmış. Yani böyle içerisinde herhalde halay bile çekilir. Baksanıza kocaman devasa bir duşakabin alanı, fiskesi falan hazırlanmış. Tavanda bir ters tavan çalışması yapılmış değerli dostlar. Geçelim şöyle yukarıya doğru. Geldik üst kata dostlar. üç kattan oluşuyor villamız. üç artı bir. Aşağıda olduğu gibi yine burada da büyük bir holumuz var. Şuraya çamaşır makinesinin alanı burada da hazırlanmış. Yani siz atıyorum orta kata kullanmadınız, aşağıyı tercih etmediniz, bu katı tercih edebilirsiniz. Ha şöyle mesela bence bana göre isterseniz buraya çamaşır makinesi için bir alan kurar, onun üstüne de kurutma makinesi isterseniz kurutma makinesi için bir alan da kurabilirsiniz. Ya da isterseniz şuraya çamaşırlık olarak kullanabilirsiniz değerli dostlar. Ütü falan konur oraya. Üçüncü B C banyomuz yine Hilton lavabomuz gayet şık değerli dostlar. Üçgen bir duşakabin çalışması, Vitra'nın bir gömme rezervuarı, seramik seçimi güzel olmuş. Seramik seçimimiz de güzel olmuş.
Yani çatıdaki tavan yüksekliğini de ben çok sevdim değerli dostlar. Normalde çatı kısımlarında biraz daha böyle düşük olur ama burada şöyle yaptıkları için yani oda boyları kesinlikle baksanıza iki metrenin üstünde e, aşağıdaki P V C'nin boyu var. Normalde bu kadar büyük olmaz. Bu katta da büyük bütçe bir odamız var değerli dostlar. Yani iki kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığar. Zeminde seramik, tavandaki ters tavanı falan şık olmuş. Dostlar geldik teras bölümüne. Teras bölümümüz de gayet büyük. Yani o kadar büyük ki güzelce bir mutfak da taşımışlar buraya. Aşağıdaki olan malzemenin aynısını, yani akrilik malzemeden aynısını buraya düzenlenmiş. Şuraya da bir dezgah çalışması yapılacak seramiğiyle vesaire. Aynı malzeme buraya da tercih edilmiş. Aşağıda olan granit, mermer vesaire buraya da hazırlanacak. Yani siz işte bu katta kendinize bir mangal yaptınız ya da çocuklarınıza bir kahvaltı yaptınız. Aşağıya vesaire gidip gelmeyeceksiniz. Buraya istediğiniz zaman kendi malzemenizi buraya da taşıyıp işte bardakta, çanakta vesaire burada hazırlayıp hiç aşağıya gitmeden buraya rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tavanın da kapanması çok büyük bir avantaj olmuş. Yani şu an bu tavan sadece herhalde bir elli bin lira kapanmaz değerli dostlar. Yani bu ters tavanı, L E D'li, işte elektriği vesaire her şey hazırlanmış, sizi bekliyor. Hiçbir eksiğini yok. Siz direkt masanıza atıp oturabilirsiniz. Burada da bir depo alanı hazırlanmış. İşte fazla malzemenizi vesaire buraya da istifleyebilirsiniz değerli dostlar. Dediğim gibi hiçbir eksiğimiz yok. Yani boyattır, şudur, budur vesaire hiçbir eksiğimiz yok. Siz direkt eşyanızı taşıyıp oturabilirsiniz değerli dostlar. Sadece tapu devri yapmanız yeterli. Tapu devri yapmanız yeterli. Elektrik, su aboneliği vesaire için de sağ olsun Burhan kardeşimiz artık gelen müşterilerimizle ilgileniyor. Onu da sizler için biz üstleniyoruz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Didim'le ilgili zeytinlik, daire, villa vesaire içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.